Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir modelim var. Hafif bir model arkadaşlar. İşte modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Arada 8 tane zülafamı yaptım ve tekrar bir zülafanın içine geri döndüm. Zülafanın içine bir tane sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Evet, böyle hemen ara zülafalarını 8 tane tekrar yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane ara zülafalarını yaptım ve tekrar bir zülafamın içine geri dönüyorum ve içinde 2 tane sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar içine çıkıyorum tepesine hemen. Bir tane daha yapıyorum. Evet, böyle tekrar ara zülafalarımızı yapıyoruz. 1 2 3 4. 4 tane ara zülafalarını yaptım. Tekrar zülafamın içine geri dönüyorum.
Evet, böyle arkadaşlar tekrar diğer sinek kanadına bağlıyorum. İkisini birbirine sabitliyorum ve içine bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine böyle çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve burada da bir tane sinek kanadı yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, ipimi aldım ve baştaki pırpırıma ipimi böyle sabitliyorum. Ve içine 5 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar baştakine atıyorum.
Aynı şekilde burada da 5 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar diğerine geçiyoruz. Ve aradaki ipimizi biraz bol bırakıyoruz arkadaşlar. Ve burada da aynı şekilde 5 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, Evet, dördüncüsü yapıyorum arkadaşlar. 4, 5. Beşincisini de yaptım. Hemen ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.